Yedinci sorumuza devam edelim. Şimdi D K B C'ye, K E A C'ye paralel verilmiş. K F aynı zamanda A C'ye dikmiş. Şimdi bu tarz sorularda şunu uzatarak başlayabiliriz. Çünkü yöndeş açıdan burası da altmış derece olacak. Buraya M noktası dersek otuz altmış doksan üçgenden burası bir birim, burası iki birim bulunacak. Dolayısıyla E C'de iki olacak paralel kenar oluştuğu için. E C iki ise B E'ye altı geldi. Sonra B D artı D K istiyor. Şimdi B D'ye A desek, D K'ya B desek. Şunu unutmayalım ki buradan şöyle bir paralel çektiğimizde yöndeşlikten ya da paralel kenar oluştuğu için burası B. E bu altmıştı. Yöndeş açıdan altmış, bu da altmış. Eşkenar üçgenden bu da altmış. O halde bu da altmış olacak. Yani bunlar da A'ya A olmalı. E soru A artı B istiyordu. Otomatikman altı olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim sekizinci soruya. A B C bir eşkenar üçgenmiş. Verilenlere göre diyor ki çevreleri istiyor bizden. Şimdi bu tarz sorularda unutmayın ki A D üç ise K E üç olmalı. B F beş ise burası da beş olmak zorunda. Şimdi şu uzunluğa biz A dersek B C A artı beş olduğu için A B de A artı beş olması için burası A artı iki olmalı. Bundan sonraki aşamada A E'ye ulaşmalıyız. A E'ye ulaşmanın yöntemi de çok basit arkadaşlar. Şurada bir paralel çektiğimizde bu bir eşkenar üçgen olacak. E şu D K E T de bir paralel kenar olduğu için burası beş oldu. Yani orası sekiz. A artı beş olması için buraya A eksi üç, otomatikman buraya da A eksi üç kalmalı. Şimdi bakalım. A D K E dörtgenin çevresi A D K E toplarsak beş, on, on üç, on altı, on dokuz oldu. K E C F'nin çevresinden beş birim az. Demek ki K E C F yirmi dört olmalı. Şurası yirmi dört olacakmış. Toplarsak A, iki A, üç A eksi üç oldu. üç A eksi üç yirmi dört ise üç A yirmi yediden A dokuz olarak bulundu. Soru B D K F istiyor. Şimdi beş burada, beş burada, on, on iki, dokuz, iki A artı dokuz istenmekte. E, A dokuz ise aradığımız cevap yirmi yedi olmalıdır arkadaşlar. dokuzuncu sorumuza geçelim. Birçok bilgi verilmiş. Aynı zamanda ne verilmiş? N R dokuz birim, yani şurası dokuz. P R X dersek D M iki X olmalı. Şimdi burada A B C üçgeninin yüksekliği iki, dört ve iki x'in toplamı olmak zorunda olduğundan bunun yüksekliği altı artı iki x'tir. Burada şunu düşünelim. Ezber formülü yerine şunu birleştirdiğimizde mesela burası ne olsun? F noktasıyla yumuşak G noktası önemli değil. Olsun. A yumuşak G F bir eşkenar üçgen olacağından otomatikman bunun yüksekliği altı artı iki x ve x'den altı artı üç x'tir.
Aynı zamanda bu bir ikizkenar üçgen olduğu için altı ile dokuzun toplamı da bunu vermeli. Yani on beş. üç x dokuz ise x üç bulunmalı. Soru bizden ne istiyor? P R. P R neydi? X'ti. Yani cevap Bolu olmalıdır. Geçelim onuncu sorumuza. A B C bir eşkenar üçgen. D E B C'ye paralel. O zaman şu anlama geliyor. Demek ki A D E de bir eşkenar üçgen olmalı. Soru F D ile E G'nin toplamının altı olduğunu vermiş. F D ile E G'nin toplamı altı. O halde şuraya A diyelim. Buraya da B diyelim. Bu otuz altmış doksan üçgenlerinde yani burası altmış, burası otuz. altmış, otuz. Bunu biliyoruz. Şimdi o halde burası iki A, burası da iki B olmak zorunda. Soru bizden ne istiyor? A F ile A G'nin toplamını istiyor. Şimdi iki A artı iki B bir kenardı. Doğru mu? O halde burası ne olmak zorunda? iki A artı iki B. Burası da iki A artı iki B. Yani toplam dört A artı dört B. Ama bunlar olmasın diyor. Yani aslında bizden üç A artı üç B istiyor soru. O halde A artı B altı ise cevap on sekiz bulunmalıdır. A B C eşkenar üçgen, paralellikler verilmiş, uzunluklar verilmiş. Buna göre diyor ki bize B F uzunluğu nedir? Hemen şöyle düşünelim. En kısa olan yerden başlayalım. A D X olsa. Bir kenarımız ne geldi arkadaşlar? Dikkat ederseniz yirmi artı x. O halde burası x artı sekiz olmalı. Burası x artı dört olmalı. Bunu biliyoruz. Başka bildiğimiz neler var? Onun üzerinden yürüyelim. Şurası da x artı sekiz. Burası da x artı dört. Herhangi birinden gitsek yeterli. Şuradan bir paralel çektiğim an burası x'e x olur. E burası da x artı dört olmak zorunda. E iki x artı dört on iki ise iki x'ine geldi sekiz. X dört olarak bulundu. Ama biz x'i aramıyoruz. X artı dördü arıyoruz. Aranılan cevap sekiz olmalıdır. on ikinci soruda A B C bir eşkenar üçgen. E F B C'ye, E D de A B'ye paralelmiş. Çevre A B C. A B C üçgenin çevresi yirmi dört birimmiş. Şimdi A B C üçgeninin çevresi yirmi dört birimse bu şu anlama geliyor. Bir kenarın aslında sekiz olduğu anlamına geliyor. Yani burası sekiz. Soru B D E F'nin çevresini istiyor. Şimdi bu eşkenar üçgense burası altmış, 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 altmış diye gitti. O halde şurası A kadarsa bu da A kadar, bu da A kadar. E bu B kadarsa bu da B kadar, bu da B kadar. Şimdi ben A artı B'nin sekiz olduğunu biliyorum. Soru iki A artı iki B istiyor. Yani cevap on altı olacaktır.